Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 7 Eylül Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Bugün Federal Parlamento'da bütçe görüşmeleri yapılacak. Bütçe görüşmeleri her zaman olduğu gibi hükümet ve muhalefet partileri arasında en iyisini biz yaparız üzerinden çeşitli tartışmalara yol açacak. Bilinen şu ki hiçbir politikacı benim ya da bizim yoğurdumuz ekşi demeyecek. Bu sefer gündemde enerji politikalarının yer alması bekleniyor. Ana muhalefet lideri Merz, radyoya verdiği bir demecinde bugünkü konuşmasının ne kadar sert olacağını gösterdi. Merz, Şansölye Scholz'u enerji krizinde somut çözüm önerileri yapmamakla suçluyor. Merz, eğer Almanya'da kışın kaloriferler ve ışıklar sönerse bunun sorumlusu Scholz olacak dedi. Scholz'un şansölyelik makamına yakışmadığını söyleyen Merz, aylardır görüşme talebi yapmalarına rağmen Scholz'un bu taleplere karşılık vermemesini eleştirdi. Parlamento görüşmelerinde nükleer santraller meselesi de tartışılacak. Bu konuda hükümet içerisinde de farklı sesler çıkıyor. FDP 31 Aralık'ın son gün olmamasını isterken Yeşiller ve SPD nükleer santrallerin kapatılmasında ısrar ediyor. Bakalım tartışmalar nasıl sonuçlanacak? Belli olan parlamento hangi kararı alırsa alsın bu kış hepimizin cebinde daha büyük delikler açılacağı. Verena Bentele koalisyon anlaşmasında vaat edilen bakım parasının artırılmasını istiyor. Bakım parasının satın alma gücü 5 yıl önceki son düzenlemeden bu yana büyük ölçüde düştü. Scholz hükümeti 2022'de bakım parasını artırma sözü vermişti. Hükümetin verdiği bu vaadi hatırlatan VDK Başkanı Bentele, hükümetin yeni yardım paketinde de bakım yapan aile fertlerini unutmasını sert bir şekilde eleştirdi. Bentele, Sağlık Bakanı'na çağrı yaparak bakım yapan aile fertlerinin durumunu iyileştirme adımları atılmasını ve verilen sözlerin yerine getirilmesini istedi. Bakıma muhtaç kişiler ve yakınları 5 yıldır söz verilen bakım parasının artırılmasını bekliyor. Enflasyon oranlarının artması nedeniyle ailelerin yoğun biçimde satın alma güçlerini kaybettiklerini belirten Bentele, yeni yardım paketinde bu ailelerin dikkate alınmamasının bir skandal olduğunu söyledi.
Atom santralleri tartışması sürüyor. Nükleer santrallerin açık kalması ancak elektrik üretmemesiyle ilgili tartışmalar sürerken enerji ekonomisti Kemfert, Rheinischen Post'a verdiği demeciyle dikkatleri üstüne çekti. Kemfert, enerji tedariğindeki darboğazın asıl nedeninin Fransa'daki nükleer santrallerin yeterince çalışmıyor olmasını vurgulayarak Almanya'daki nükleer santrallerin bir kapatılıp bir açılmasının söz konusu olmadığını ve bunun son derece pahalı bir iş olduğunu söyledi. Enerji tedariğinin güvence altına alınması için yenilenebilir enerji taşıyıcılarına, Fransa ve diğer Avrupa ülkelerindeki kapasitelerin artırılmasına öncelik verilmesi gerektiğini söyleyen Kemfert, nükleer santraller kapatılsa dahi enerji tedariği güvence altındadır görüşünü savundu. Bu arada başka uzmanlar da Habeck'in planlarını tepkiyle karşıladı. İFO Enstitüsü Başkanı Fuest, Augsburger Allgemeine'ye verdiği demecinde Almanya'nın tek başına hareket etmesinin doğru olmadığını söyleyerek Avrupa'da ortak enerji piyasası var ve bu nedenle tek tek ulusal değil Avrupa'yı bir çözüm gerekiyor diye konuştu. Habeck'in nükleer santralleri hazır tutmasını ama bunların elektrik üretmemesini eleştiren hükümetin ekonomi danışmanı Grimm ise böylelikle elektrik fiyatlarını düşürecek yeni bir üretim söz konusu olmayacağını vurguladı. Grimm halihazırda kullanıma hazır olan bütün santrallerin çalıştırılarak elektrik piyasasına geniş bir arz sunulmasını istedi. Yeşilci Ekonomi Bakanı Habeck pazartesi günü enerji krizine karşı önlem olarak iki nükleer santralin ilkbahara kadar rezervde tutulacağını açıklamıştı. Habeck 2022-2023 kışında elektrik sisteminde kriz durumu yaşanmasının pek olası olmadığını ancak bir kriz ihtimalinin göz ardı edilemeyeceğini ileri sürmüştü. Habeck'in yaptığı nükleer santral açıklaması çevre örgütleri tarafından da tepkiyle karşılandı. Greenpeace Almanya Sözcüsü Kaiser yaptığı basın açıklamasında nükleer santrallerin 31 Aralık'tan daha uzun bir süre çalıştırılmasının gerekli olan enerji dönüşümünü baltalayacağını söyledi. Kaiser, eski nükleer santrallerin güvenlik riski taşıdığını ve enerji tedarik krizinden başta Habeck'in sorumlu olduğunu ileri sürdü.
İklim değişiminin vurduğu Pakistan'daki şiddetli muson yağmurları şimdiden 1300'den fazla insanın canını aldı. İklim değişiminin sebep olduğu sel felaketi 33 milyon insanı vurdu. Binlerce insanın kurtarılmayı beklediği ülkede kıtlık, ishal, sıtma, dizanteri ve kolera riski artıyor. Pakistan devam eden sel felaketi nedeniyle ülkenin en büyük tatlı su gölünün taşmasını önlemek için mücadeleye devam ediyor. Yapılan resmi açıklamaya göre Sind eyaletinde bulunan Mançar Gölü çevresinde 100 bin insan tahliye edildi. Haziran ortasından bu yana olağan dışı şiddetli yağışlardan mustarip olan Pakistan'da görevliler su seviyesini kontrollü bir şekilde düşürmek için barajı 3 yerinden deldi. Ancak su seviyesi yükselmeye devam ediyor. Pakistan ordusu şu anda özellikle su düşmanıyla savaşıyor. Helikopterlerle su baskınının sadece bir adacık haline getirdiği bölgede canlı kalmış insan aranıyor. Kuzeyden güneye sular dağlardan akarsulara ve göllere savruluyor. Sind eyaleti tanınacak durumda değil. Gıda maddesi ve ilaç yardımı salyangoz hızıyla ilerliyor. Çocuklarını ve yakınlarını kaybeden binlerce insan büyük bir travma içinde. Su kütleleri şimdiden 466'sı çocuk olmak üzere 1325 kişinin hayatına mal oldu. 33 milyondan fazla insanın selden etkilendiği ülkenin yaklaşık üçte biri sular altında. İlk hükümet tahminlerine göre sel baskınları 10 milyar dolarlık hasara neden oldu. Pakistan şu anda yakın tarihinin en kötü doğal afetlerinden birini yaşıyor. Güney Asya ülkesi Pakistan, dünyanın iklime zarar veren karbondioksit emisyonlarının %1'inden daha azını salmasına rağmen iklim değişikliğinin sonuçlarına en çok maruz kalan ülkeler arasında 8. sırada yer alıyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Batı'nın ülkesine karşı yaptırımlarını boyun eğdirmeye yönelik olduğunu söyledi. Rusya'nın Uzak Doğu bölgesinde gerçekleşen 7. Doğu Ekonomik Forumu çerçevesinde düzenlenen Çok Kutuplu Bir Dünya Yolunda başlıklı panele katılan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Batı'nın yaptırım ateşi diğer ülkelere davranış modelleri dayatmaya, onları egemenliklerinden yoksun bırakmaya ve iradelerine boyun eğdirmeye yönelik saldırgan girişimlerdi. Açıkçası bunda olağan dışı bir şey yok. Bu kolektif Batı tarafından onlarca yıldır sürdürülen bir politikadır dedi. Asya Pasifik ülkelerinin çekim merkezi haline geldiğini belirten Putin, dünyanın dinamik, gelecek vadeden devlet ve bölgelerinin ve hepsinden önemlisi tabii ki Asya Pasifik bölgesinin rolü önemli ölçüde büyümüştür dedi.
Putin buna rağmen batılı ülkelerin sadece kendileri için faydalı olan eski dünya düzenini sürdürmeye çalıştıklarını söyledi. Putin, İstanbul'da imzalanan tahıl sevkiyatı anlaşması doğrultusunda Ukrayna limanlarından çıkan tahılın yoksul ülkelere değil Avrupa Birliği üyesi ülkelere ulaştırıldığına dikkat çekti. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın, her şey gönlünüzce olsun. Ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.